Çanakkale Belediyesi olarak işçisiyle, memuruyla, başkanıyla, sokak süpürgecisiyle, başkan yardımcısıyla, müdürüyle, emekçilerimizle biz çok büyük ve çok güçlü bir aileyiz. Herkesin de bunu böyle görmesini istiyorum. Bu memleketin güzelliği için, bu memleketin geleceği için, bu memleketin güzel çocukları için, kentimiz için ve Çanakkale halkı için gece gündüz hafta sonu demeden özveriyle çalışıyoruz. Bizlerin tabii ki asgari ücreti kabul etmemiz mümkün değil. Çünkü bugün maalesef ülkemizde toplumun çok önemli bir kesimi derin bir yoksullukla karşı karşıya bırakıldı. Milyonlarca asgari ücretli, milyonlarca emekli, milyonlarca işsiz, toplumun çok önemli bir kesimi. Yoksulluk değil, açlık sınırı tartışılıyor. Ne kadar insan onuruna yakışmayan bir tartışma aslında. Çünkü bir insanın kendisi ve ailesinin onurlu bir yaşam sürebilmesi için yalnızca beslenme meselesi değil ki bu. Başka meseleler de var. Ama bugün ülkemizde bırakın onları, bırakın yoksulluğu, açlık sınırının altında ya da açlık sınırında yaşayan milyonlar konuşuluyor. Toplumun bir kesimi rahat, hiçbir problem yok ama altta bir kesim maalesef derin bir yoksullukla mücadele ediyor. Biz zaten bunu kabul etmediğimiz için bu görüşmeleri bu şekilde sonuçlandırdık. Bu kent bizim evimiz. Burası bizim memleketimiz. Ben sendika başkanımıza, sevgili yol arkadaşım Serkan'a, tüm yöneticilere, çalışma arkadaşlarıma, e, hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Şunu da kalben sizinle paylaşmak istiyorum. Ben hepinizi çok seviyorum. Biz büyük bir aileyiz. Bizim için emek en yüce değerdir ve her zaman da öyle olacaktır. Sağ olun, var olun, hayırlı olsun.
El ele, kol kola, omuz omuza, özgürlüğün türküsünü iki bin yirmi beş yılı toplu iş sözleşmemizi zamanında sonuçlandırarak üyelerimizin memnuniyet duygularını bugün burada taçlandırmış oluyoruz. Bu toplu iş sözleşmesinde sendika ve işveren temsilcilerimiz tamamen emeğin, emekçinin, alın terinin hakkını alması için birlikte çaba göstermişlerdir. Bu süreçte emeği geçen herkese ekibim ve tüm üyelerimiz adına teşekkür ederim. Asgari değil, insanca yaşanacak ücret, gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet diyen, mazbatayı aldığı gün her şey çok güzel olacak, bir sevdadır Çanakkale diyen değerli belediye başkanımız Sayın Muharrem Erkek'e emekçinin yanında olduğu için çok teşekkür ediyoruz.
Geldik el ele, kol kola, omuz omuza. El ele, kol kola, omuz omuza.